Herkese merhabalar. Dileğin Elinden mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere patates salatası yaptım. O kadar güzel ki bunu yedikten sonra başka tariflere bakmayacaksınız. Yapımı da çok kolay, tadı da çok lezzetli. Buyurun hep birlikte videoma, tarifime geçelim. Buraya ben patateslerimi soydum. 1 kilo kadar, belki 1,5 kilo kadar patatesim var. Yıkadım, suya koydum. Üzerlerini geçecek kadar. Tuzunu da ekleyeceğim. Sizle birlikte ekleyelim hemen. Kabuklarını soydum. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve kaynamaya bırakacağım. Fazla kaynatmayacağım. Biraz sert olmalı patates salatası dağılmaması için. Sizlerle patateslerimi açıyorum. Şöyle bıçakla kontrol edeceğim. Evet, güzel. Çok sert değil, çok da yumuşak da değil. Tam bu kıvamda. Ben şimdi bunları diğer kabıma alayım ki soğusunlar. Ben salatama girecek konservelerimi ayarladım. Burada benim bir kase kırmızı fasulye konservem var. Bir kase dolu dolu da mısırım var. Tatlı olanından. Bu da benim maydanozum. Onları da yıkayıp kestim burada. Şimdi benim böyle bir aparatım var. Eğer ki elinizde varsa siz de bu salatada bunu değerlendirebilirsiniz. Şöyle oluyor. Ben patates salatamı bununla yapıyorum. Daha güzel oluyor. Daha küçük oluyor. Daha leziz oluyor. Patateslerimi bu ölçüde keseceğim. Çok güzel dört köşe dört köşe çıkarıyor. Olmayanlar elinde küçük küçük de yapabilir. Şöyle patateslerimi üzerine bırakıyorum. Bunlar küçük olduğu için bölmeyeceğim. Ve kesiyorum. Patateslerimi kestikten sonra kabıma alıyorum ve içerisine bırakıyorum. Sizlerle de paylaşacaktım. Paylaşmak istedim nasıl görünüyorlar diye. Şöyle şöyle oluyor. Yani sizler de elinizde yapabilirsiniz. Aparatınız varsa bu salatada değerlendirebilirsiniz dediğim gibi. Evet, ben patateslerimi gördüğünüz gibi doğradım. Patateslerimi doğradıktan sonra şöyle bir kase kadar kornişon turşusu da doğradım. Onları da en küçük bıçağımla doğradım. Şöyle küçük küçük. Hemen içerisine atıyorum. Kapya biberim de bir tane. Onları da küçük küçük doğradım. Bu salata çok güzel oluyor. Doğum günlerine, mevlütlere bile biz yapıyoruz. Yani grillere, mangalın yanına çok güzel yakışıyor. Ve bereketli oluyor. Mısırımı da ilave ediyorum.
Yaparsanız yorumlara yaptığınızı yazarsanız sevinirim. Burada yarım bağ kadar maydanozum var. Bir tane mor soğanımı, kuru soğanımı ben böyle küçük küçük yine onun aparatıyla birlikte yaptım. Suya koydum ki acılığı gitsin diye. Şimdi onu da süzüp içine atacağım. Evet, mor soğanımı da ekledim. Elinizde varsa taze soğan da ekleyebilirsiniz ama mecbur değilsiniz. Mor soğan buna çok güzel tat veriyor. Ne kadar soğanınız çoksa o kadar da güzel patatese yakışıyor. Evet, bunlar tamam. Şimdi gelelim en önemli konuya. O da sosumuz. Ben buraya bir tane limonu sıktım. Tasıma koydum. Şimdi bana gereken nar ekşisi, turşu suyu. Şunu da göstereyim size. Ben bunu kullanıyorum. Bunun suyu bana lazım. Ve sıvı yağ lazım. Sosumuz için. Bir de toz paket kullanacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım şimdi. Benim dediğim Almanya'da yaşayanlar bilir. Böyle Dillkräuter salatalar için. Bundan 2 tane kullanacağım. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Varsa deneyin. Çok güzel tat veriyor salatalara. Böyle içine boşaltıyorum. Bu sosta tuz var ama benim miktarım biraz büyük olduğu için 1,5 tatlı kaşığı da tuz ben ekliyorum. 6 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Ve 6 yemek kaşığı da turşu suyumdan ilave edeceğim. Bir kaşık da nar ekşisi koyacağım. 1,5 olsun. Evet, şimdi içine girecek malzemeleri de baharatlarımı da sizlerle paylaşacağım. Sumak. 1 yemek kaşığı kadar sumak ekliyorum.
Ve bir yemek kaşığı kadar da tatlı pul biberi ekliyorum. İsterseniz acı da koyabilirsiniz ama benim çocuklarım olduğu için ben tatlı kullanıyorum. Görüntü olarak çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Bir çay kaşığı da kuru nane ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ve içerisine 6 yemek kaşığı su ilave edeceğim. En önemlisi, onu unutmadan. Evet, suyumu da ben ilave ettim. Şimdi sosumu hemen salatamın üzerine gezdireceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz beğenmeye basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tahta kaşıkla ezdirmeden, tahta kaşık çünkü demir kaşıkla ezdirebiliriz. Güzelce birbirine harmanlıyorum. Görüntüsü bile mükemmel. Patateslerimizi ezmemeye gayret edelim. Evet, benim patates salatam bitti. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.